Merhabalar Seher Hocam. Sizi tanıdığıma çok çok memnun oldum. Evladım sizin gibi değerli bir öğretmenin öğrencisi olduğu için çok mutluyum. Emeğinizi, kişiliğinizi, karakterinizi, insanlığınızı anlatmaya kelimeler yetmez. İyi ki sizi tanıdım. Çok değerli ve kıymetlisiniz benim ve evladım için. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Kalbi, kendisi güzel Seher öğretmenim. Sizi çok seviyoruz. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Görüşmek üzere.
Seher Hanım merhaba. 2019 yılının Eylül ayında ben size bir çiçek bıraktım. Depremler oldu, salgın hastalıklar oldu. Siz ona o kadar iyi baktınız ki siz iyi ki öğretmen olmuşsunuz. Biz de iyi ki sizi bulmuşuz. Çok teşekkür ederim her şey için.
Eğitim ve öğretim sürecinde çocuklarımıza verdiğiniz emek ve değer için çok teşekkür ediyoruz. Seher öğretmenim ve Göztepe İlkokulu.
Seher Hocam merhabalar. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki Atanın öğretmeniydiniz. Özellikle pandemi döneminde kendinizi geliştirmeniz, o kadar araştırmacı olmanız, sürekli yeni eğitimlerle çocuklarımıza çok güzel dijital araçlar sundunuz. İnanın sizin öğrendikleriniz biz kurumsal hayattaki eğitmenler bile bilmiyor. Bu araştırmacı özelliğiniz bizim çocuklarımıza çok güzel geri dönüşleri oldu. İyi ki varsınız. İyi ki siz bizim öğretmenimiz oldunuz.
Seher öğretmenim, siz harika bir öğretmen, mükemmel bir insansınız. Sizi tanıdığımız için, öğretmenimiz olduğunuz için çok mutlu ve çok şanslıyız. Bizde yeriniz apayrı, sizi çok seviyorum.
Seher Hanım, 4 yıl önce size iki küçük kalp emanet ettim. Eğittiniz, öğrettiniz, yetiştirdiniz, geliştirdiniz. Başarılı ve iyi bireyler olmaları için var gücünüzle çalıştınız. Bizden sonra en güvendikleri insan siz oldunuz. Kocaman sevginize ve emeğinize minnettarım. Şimdi emanetlerimi sizden teslim alıyorum. Seher Hanım, iki turuncu kafayı unutmayın çünkü onlar sizi çok seviyor. Her şey için teşekkür ederim.
Merhabalar Seher Hanım.
Merhaba.
Herkesin bildiği gibi bir çocuk için ilkokul öğretmeni çok önemlidir. Siz bizim için de çok önemlisiniz. Çünkü Ceren'in her yazısını gördüğümde,
Her kaleme aldığında sizin emeklerinizi hatırlayacağız.
Ceren gününü verimli bir şekilde planladığında sizin disiplinli duruşunuzu hatırlayacağız.
Sizi çok seviyoruz.
İyi ki varsınız.
Emekleriniz için ne kadar teşekkür etsek azdır.
Merhaba Seher öğretmenim. 4 yıllık bir serüvenin sonuna geldik. Oysa daha dün başlamış gibiydik. Zaman çok çabuk geçti.
Öğrencilerin eğitimleri boyunca hayatından birçok öğretmen gelir geçer ama çok azı öğrencisinin kalbine dokunur ve unutulmaz olur. Bizler çok şanslı velilerdik. Çocuklarımızın eğitim yolculuğunun ilk durağında sizinle karşılaştık. İyi ki de karşılaştık. Çocuklarımızın hayatında önemli bir rol oynadığınız ve her zaman onlara destek olduğunuz, sabırla yaklaştığınız, sevgiyle yaklaştığınız ve büyük bir özveriyle yaklaştığınız için size ne kadar teşekkür etsek az, hakkınızı ödeyemeyiz. Biz sizi hiç unutmayacağız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Sevgili öğretmenimiz, 4 senelik serüvenimizin maalesef ki sonuna geldik. Bizlere ve oğlum Emre'ye katmış olduğunuz bütün değerler için size sonsuz teşekkür ederiz. İyi ki hayatımıza dokundunuz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.
Seher Hanım merhaba. İlkokul öğretmenleri çok özeldir. Siz de bizim için çok özelsiniz. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Seher Hocam, inanıyorum ki oğlumun çocukluk anılarının en güzellerinde siz olacaksınız. Unutulmayacaksınız. Sevginiz, emeğiniz, özveriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sevgili Seher öğretmenim, bugüne kadar bize verdiğiniz emekler için, her şey için çok teşekkür ederiz. İyi ki bizimle beraberdiniz, iyi ki bizim öğretmenimiz oldunuz. Size çok teşekkür ederiz her şey için.
Hocam bütün emekleriniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki siz. Eylül'de görüşmek üzere.
4 yıl boyunca hayatımın en değerli varlığımı tüm güvenimle size emanet ettim ve siz bugün onu çok daha iyi bir şekilde geri veriyorsunuz. Bize burada yabancı olduğumuzu hiçbir zaman hissettirmediniz ve bu bizim için çok önemlidir. Sizi seviyoruz. Kalbinize ve güzelliğinize iyi bakın.
Göztepe İlkokulu bahçesinden içeri girince evet bu okul olmalı demiştik. Sonra sizinle karşılaştık, biraz sohbet ettik. Ayrılınca evet öğretmenimiz olmalı dedik. İçimiz çok rahat kaydımızı yaptırdık. Ve artık son güne geldik, mezun oluyoruz. Varlığınıza her zaman şükrettik. Nasıl geçtiğini anlamadığım bu 4 sene boyunca ilginiz, sevginiz, şefkatiniz, sonsuz özveri ve emekleriniz için hakkınız ödenmez. Size nasıl teşekkür etsek azdır. İyi ki varsınız, iyi ki oğlumun öğretmeni oldunuz. Gönlünüzce geçireceğiniz sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ömür diliyorum Seher Hocam.
İyi ki varsınız, iyi ki girdiniz hayatımıza. Sizi çok seviyorum. Çok süslü cümleler kurmayı beceremem ama gönülden, kalpten her şey için teşekkür ediyorum.
Hocam merhaba. Bütün emekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu hayattaki amacım çocuklarımın iyi ve dürüst bir insan olmalarıydı. İki çocuğumda da bunda katkınız çok büyük. Nisanur'la yollarımız kesişmişti. Tekrar Yağız'la da kesişti. Bütün emekleriniz için çok teşekkür ederim.
Seher Hocam, 4 yıl boyunca hayatımızda iyi ki vardınız. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Sürpriz. Siz çocukları beklerken bizler de size teşekkür etmek istedik. Kendimi de en sona sakladım. Herkesten özür dileyerek. Ben size özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Evet, iyi ki siz oldunuz. İyi ki biz bu okula geldik. İyi ki öğretmenimiz oldunuz. Yaptıklarınızı zaten sıralamak bile istemiyorum. Hepsi çok kıymetliydi. Biz pandemi atlattık, deprem atlattık, orman yangınları, seller, hepsini, hepsini, hepsini gördük. Ve siz hiçbir zaman çocukları bırakmadınız. Video çekmek gerçekten çok zormuş. Bu arada çocukları da tebrik etmek gerekiyor. Cesaret istiyormuş. Bu kadar da duygulanabileceğim de aklıma gelmemişti açıkçası. Çınar'ım ve benim hayatıma dokunduğunuz için çok teşekkür ederim. Bana özellikle pandemiden sonra ufak da olsa bir rol verdiniz. Bunun için minnettarım. Çok güzel deneyimler ve tecrübeler elde ettim. İyi ki siz olmuşsunuz. Umarım bundan sonra da görüşebiliriz. Sizin de bizim de yolumuz açık olsun. Zuhal'cığım, iyi ki seni dinlemişim ve Göztepe'ye gelmişim. Teşekkür ederim arkadaşım. Neyse, ağlamayalım. Görüşeceğiz nasıl olsa. İnşallah. Çok öpüyorum sizi.